Herkese merhaba, ben Refika. Ben şu an evimin salonundayım. Böyle arkamda kıpkırmızı güzel bir memleket halısı var. Üstümde çok rahat ettiğim, çok sevdiğim bir ceketimle oturuyorum. Ve böyle hani birazdan mutfağa gireceğim, size güzel bir yemekler de yapacağım. Heyecanlıyım. Ama onun yanında kadın olma ve kadınlık hikayemi sizle paylaşmak istiyorum. Kadın olmak dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi diyelim. Fakat olması da o kadar kolay değil. Çünkü pek çok garip şeyler insanın başına gelebiliyor. Ben inanıyorum ki hepimizin kadın olma yolculuğunda erkeklerle, diğer insanlarla daha doğrusu paylaşabileceği ama küçük ama büyük değerli hikayeleri var. Ve bu hikayeleri paylaşmamız gerektiğine çok inanıyorum. Bazen diyelim ki işte uzakta bir yerlerde çok farklı olarak görülen bir insanın yaşadığı bir cinsel istismar veya başka bir şey. Belki de plazada yaşayan, plazada çalışan bir oğlanın hikayesine çok uzak gelebilir. Ama onun yakın arkadaşı, onun annesi, onun çevresindeki, yani hepimizin farklı insan ve farklı yerlerde olan insanların hikayeleri bize çok fazla şey anlam ifade edebilir. Dolayısıyla biz daha çok kadınlar olarak hikayelerimizi, bize küçük gelen aslında çok kıymetli olan ve içinde çok fazla şey taşıyan hatıralarımızı, bizi biz yapan ve farkında olmadan kimi zaman şekillendiren özelliklerimizi daha farkında bir hale getirerek ve hikayeleştirerek paylaşırsak bunun gücünün çok daha büyük olacağına inanıyorum. İnsanın kendi öz hikayesini anlatması, bunu sevdikleriyle paylaştığında ki duygu diğer insanlara çok daha kolay geçebiliyor. Ve tartışılacak bir tarafı da olmuyor. Politik bir tarafı zaten olmuyor. Ve her şeyin politize olduğu bu dünyada ve bir yerlere bir taraflara çekildiği, taraf olmayanın bertaraf olduğu dünyada aslında tarafı olmadan, yani kadın olarak her şeyi kapsayıcı olarak hikaye anlatmak çok kıymetli. Ve bugün size, eğer benim dilim birazcık dönüyor, hikayeler anlatmakla ilgili bir şeyler yapabiliyorsam, bu konudaki benim en büyük hocam, ilk patronum, hastası olduğum bir kadını da bu programa dahil etmek istiyorum. Kendisi Pelin Turgut. Biz aynı liseden mezunuz. O benden birazcık daha büyük. Sonra İF İstanbul Film Festivali'ni birlikte yaptık. Nice şeyler hayal ettik, becerdik. Ben ilk kitabımı yazdığımda koşa koşa ona gittim. Pelin ne olur bak diyerekten. Pelin Turgut bir hikaye anlatıcısı ve çok daha da fazlası bir arada. Bana bıraksanız otuz dakika sadece onun güzelliklerini anlatabileceğim insan Pelin Turgut'u tanıştırmak istiyorum. Hello.
Hello Refika. Ben de mutfaktayım. Küçücük bir mutfak. İspanya'nın güneyinde bir evde. Seninle hikaye konuşacak olmak çok zevkli.
Hikayelerin bizim için şifa olabileceğini söyledin ve bu sihir nasıl oluyor?
Seninle çok konuştuğumuz bir konu. Bir insanı aslında tanımanın en kolay ve en güzel yolu hikayesini dinlemek ya. Çünkü aslında iki insanı en kolay birleştiren şey hikaye. Çok fazla doğrunun ve doğruculuğun ve böyle farklı bakış açılarının çatıştığı bir dönemde yaşıyoruz. Ama birisinin hikayesini dinlediğimizde orada bir çatışma yaratılması mümkün değil.
Evet.
Onun için benim için hikaye dinlemek, yani birinin hikayesini dinlemek hem bir lütuf hem de bir anlamda bizim o aramızda kurduğumuz duvarları diyelim aslında delmemize, başka bir taraftan bakmamıza, empati kurmamıza yardımcı olan bir yol. Bunun için zaten birçok savaş geçmişi olan bölünmüş toplumlarda mesela hikaye anlatıcılığının çok kullanılmasının bir sebebi bu. Hikayeyle tartışmak mümkün değil. Hikayeyi ancak dinleyip vay be diyebiliriz.
Evet. Peki bugün nasıl olacak ben de bilmiyorum. Gayet heyecanlıyım. Ben hikayemi anlatacağım. Sen de bu hikaye üzerinden herkese örnek olabilecek o hikaye nasıl daha güzel anlatılır mı anlatacaksın?
Bakalım öyle mi olacak? Sen güzel hikayeni anlatacaksın. Çok merak ediyorum çünkü senin birçok hikayeni biliyorum. Bilmediğim bir hikaye dinleyecek olmanın ben de aslında zevki ve keyfi içerisindeyim. Sen anlatacaksın. Ondan sonra bakalım oradan nereye evrileceğiz?
O zaman başlıyorum. Ben aslında bir taraftan çok geleneksel bir ailede büyüdüm. Benim babam Nevşehir'den geliyor. Annem savaşlı bir ülke olan Kıbrıs'tan geliyor. Tıbbiye'de tanışıyorlar. Sonra abim oluyor, ben oluyorum. Ve sonrasında yavaş yavaş büyümeye başladıkça tabii bir önde de bir abi olunca bir erkek figürü o böyle bir taraftan hem yolu açıyor gibi oluyor. Fakat aslında bir kız çocuğu olarak bir nevi ailede üç tane büyük oluyor. Hem abin var. Abi figürünün çoğu zaman pek çok şey çok rahat yapmaya izin olduğunu görüyorsun. O on iki on üç yaşında arabayı kullanmaya başlayıp işte dışarı çıkınca helal olsun derken on beş yaşında arkadaşlarınla bir yere gitmek istediğinde kırk dereden su geliyor. Ve daha sonrasında ben Amerika'dan burs alıp Amerika'ya gidebiliyordum full bursla ve böyle çok çok iyi bir okula. Fakat ailem dedi ki sen kız olarak Amerika'ya gidemezsin. Çünkü işte kız başına ne yapacaksın orada, tehlikeli, idare edemezsin. Bundan bir iki yıl sonrasıydı sanırım, ihtisas için Avusturya'ya gidecekti abim. Onu neredeyse davul zurnayla gönderdik. Evini gittik, kurduk. Tuvaletine bile ben temizledim. Yani iyi kendi temizleyemez diyerekten.
Ve çok büyük gurur duyuldu ve ben gidemedim ve böyle oldu. Daha sonraki yıllarda bu bende bir, evet, dünya biraz aslında erkeklerin dünyası ve orada sen istediğin güçte olmak istiyorsan biraz onlar gibi davranmalısın hissini daha çocukluktan, oynanan oyunlardan, işte böyle durumlarda daha büyük adımlarla, daha sonrasında da aslında sen eğer başarılı bir insan olarak addedilmek istiyorsan evli olmalısın ve bir kocan olmalı durumundan çokça hissettim. Hatta hiç unutmam, Kalem Adası diye bir ada vardır Dikili'de, bilir misiniz bilmiyorum. Bu ada böyle çok güzel bir ada, cennetin bir parçası. Ben kano yapmayı çok severim, bayılırım böyle. Ben adanın etrafını dönmek istiyorum. Annem dedi ki abinle gidebilirsin gidebilirsen. O sırada onun kayınvalidesi falan geldi. Annem de artık evlenince kocan seni kanoyla gezdirir gibi bir laf etti. Ben tabii artık hani yirmi dört yaşında falan şalter attı. Ben o zaman çık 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 kendim yaparım diye. Fakat adanın kalem olduğunu unutmuşum. Hani şuradan dönerim, ben zaten kanoya hızlı bir saatte de yarım saatte de gelirim en fazla falan diye düşünüyorum. Fakat adayı döndüm. Açık deniz tarafına geçildi. Gidiyorum gidiyorum bitmiyor. Bir de kimseye de doğru düzgün haber vermedim. Ben öyle dolaşıyorum zannediyorlar beni. Neyse ben böyle motor takmış gibi o büyük arada dalgalarla da adayı döndüm. Hani üç saatte gidilecek şeyi öyle bir gaza gelmişim ki bir saatte bitirmişim. Ama o bana mesela hala çok büyük ukdedir ve bundan aslında erkek gibi davranmam, yani eğer güçlü olacaksam beni sokmak istedikleri kadın kalıbına uymak değil, tam tersine işte daha güçlü olmak, daha öyle giyinmek, seçtiğim ve sevdiğim bütün kıyafetler aslında savaşçı kıyafeti. İşte o yeşil parkası ve bir şekilde o savaşı vermem, var olma savaşını vermem gerekiyor gibi geldi. Ta ki Pelin'in verdiği bir eğitimde içinizdeki dişilikle ilgili, evrendeki dişi, işte Müslümanlıktan sonraki önceki kendimi böyle durduğum yer bana çok doğru geliyordu ve durduğum yerin ne olduğunu fark ettiğimde aslında Anadolu'nun o bereket tanrıçaları, o kadın, Anadolu'daki o bereketi temsil eden dişi gücü de buldum. Ve o içimdeki o dişi gücün aslında ne kadar kuvvetli olduğunu, beni çok ağır depresyon geçirdiğim bir dönem vardı, yemek yapmak kurtardı. Hep o dişi gücün beni alıp bir yerden kurtardığını, hikaye anlatmayı ve içimdeki daha az kuvvetli gibi olan yerleri yaşamış olduğum taraflardaki onları paylaşmanın gücünü hissetmem yine benim içimdeki dişinin bir nevi beni böyle hop alıp kurtarması, kutsaması gibi oldu. Büyük sofralar olsun, sevdiğim insanlar etrafında olsun, onlar doysun, artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin hissini bu kadın olarak hissetmek beni bayağı hayatta efsunladı diyebilirim. Hep benim bir lafım vardı aslında. Aşk mücadelesi içinde değil, mücadele aşkı içerisinde ol diye. Ve benim için her şey bir mücadeleydi.
Halbuki mücadele etmek değil, olmak, özün olmak, kendin olmak artık daha önemliymiş gibi geliyor. O yüzden savaş kıyafetlerimi çıkarmak istiyorum. Ama henüz hazır değilim. Çünkü hani şöyle bile yapsam çıplak hissedeceğim gibi bir hissim de var. Yok değil. Yani şu an dolayısıyla büyük böyle yol ayrımı. Kısaca anlatacağım hikaye bu kadardı.
Harika bir hikayeymiş Refika. Ağzına sağlık. Nasıl hissediyorsun kendini şimdi anlattıktan sonra?
Heyecanlı ama bir taraftan küçücük bir çocuk gibi de hissediyorum.
Hikaye çalışırken aslında birkaç tane şeye çok dikkat ediyoruz. Refika şimdi çok ustalıklı bir şekilde yaptığı, anlattığı hikayede birkaç şeyin üzerinde durmak istiyorum. Bir tanesi başlangıç. Bunun üzerinde durduk. Neden önemli? Hikaye anlatırken önce bir şey bizim için neden önemliydi? O bağlamı kurmak çok önemli. Diğer tarafında tabii aynı uçak gibi, ben buna hep bu benzetmeyi, yani bir hikaye anlatırken nasıl uçağın kalkışı ve inişidir aslında hatırladığımız. Hikayeyi nasıl indirdiğimiz de çok önemli. Yani bitiş çok önemli. Refika, senle bunu bir çalışmak istedim aslında. Hikayeyi gerçekten bitirip indirmek çalışacağımız şey.
Ben burunla çakıldım galiba. Zırt diye mi bitirdim?
Aynen, ki çok sık yaptığımız bir şey ama zırt diye geçirince e, dinleyici için eksik kalıyor. Çünkü dinleyicinin aklında kalan şey son cümle. Sonu her şey bir anlamda ama sonlardan hep kendimizi geri tutuyoruz.
Tamam.
Çünkü hani o sona böyle bir ehemmiyet vermek fazla geliyor. Nasıl bitirdiğini bile hatırlamıyorum ama şuna dönmek istiyorum.
Demek ki etkili bitirmemişim.
İşte aynen. Çünkü aklımda yok.
Evet.
Ama mesela hikayenin başı çok net aklımda.
Tamam.
Tamam, anladım.
O yüzden şimdi bu sonunu demin dedin ya, şu anda öyle bir yerdeyim ki bu parkayı çıkarmak istiyorum ama korkuyorum da.
Hı hı.
Bilmiyorum. Ha, bu bence çok güzel bir son. Çünkü nerede olduğunu anlatıyor ve önünde ne olduğunu ve çok hepimizin bağdaşıklık kurabileceği bir, bir yer. Ona dön- dönmeni isteyeceğim. O cümleyi ve o cümleyi gerçekten hissederek, yani bize de hissettirmiş oluyorsun çünkü sen hissettiğinde dinleyici de hissediyor. Hissederek o son cümleyi bir daha dener misin?
<chuckles> Tamam. Ve aslında
Nefes ver. <laughs> Yavaşlatacağım seni. Gerçekten birlikte bir nefes alıp verelim. O şey çok güzel. Şimdi o içer, o içindeki bahsettiğin ışığı bir hisset. O ve o sadece o cümleyi ve o benim kadınlığım. Ve sonra bir cümle daha, ama daha fazlasını değil, bir cümle daha söyle. Onu yavaş yavaş büyüteceğim gibi. Ama o, o benim kadınlığım dedikten sonra bize o esi ver.
Tamam.
O esi ver. Çünkü o çok büyük ve önemli bir şey. Onu hissetmek istiyoruz dinleyicilerin olarak.
Tamam.
O esi ver bizle beraber. Sonra bir cümle.
Hissediyorum ki o minik ateş benim Kadınlığım. O ateş ee, olmadı.
Çok güzel, bir dakika, o kadar güzel ki bir an gerçekten sanki şey gibi hissettim. Seni dinleyen hepimiz böyle diye hani wow. Öyle, öyle bir an o. Bak bir kere daha ya, o ve o esi verdikten sonra şununla bozma.
Tamam.
Um, çünkü anladın mı? O esi verdin, orada böyle büyülü bir alan oluştu. Çok net ondan sonraki cümlem ve bitecek. Çok güzel gidiyorsun. Çok güzel bir hikaye.
Tamam.
Evet. Ve işte o küçük ateş şu an benim içimde ve o benim kadınlığım. Ve inşallah sizlerin kendimin sevgisi ve inancıyla rüzgar esip ateşini bulacak.
Nasıl hissediyorsun?
Biraz başım döndü. <laughs>
<laughs> Ne, e, sessizlikten mi? Nefes al, nefes alabilmekten mi?
Hayır. E, yok yok. E, ya o ateşi hissediyorsun. O savaşçı için kadından bahsetmek o kadar kolay değil.
Ay
Aynen. O kadar mahrem bir yer ki orası aslında. O kadar, o kadar hassas ve böyle hassas bir yer yani.
Evet.
O yüzden bizimle paylaşıyor olman bizim için bir lütuf. Ve bize de o has, kendi içimizdeki kadın erkek hepimizin içindeki o hassas yerle temas etmemizi sağlıyorsun. O kadar güzel ki. E, hikaye anlatıcısının güzelliği bu.
İşte
Sen hissedip kendin temas kurduğunda orayla ve oradan konuştuğunda bizimle biz de onu hissediyoruz. Yani imge hikaye anlatırken senin çok doğal yaptığın bir şey ama hepimiz için not. Yani bir şeyi imgeleyip o imgeden anlatmak her zaman güzel bir güzel bir yol. Çünkü çok canlı tutuyor. Anlattığımız şey çok canlı oluyor. Burada imgeliyorsam ve o imgeden size anlattığım zaman o çok canlı bir anlatım oluyor. Yani bütün hikayeye baktığımızda eşiklerden bahsettik. Şimdi siz de kendi hikayenizi belki biriyle paylaşmak istersiniz. Bu akşam birisine anlatmak istersiniz diye düşündük. Refika çok güzel bir başlangıç. Ondan sonra çok güzel bir yapı var o hikayenin içinde. Nereden geldiği, yoldaki engeller, nelerle karşılaştı ve eşikler. O eşiklerden, o zor olan eşiklerden nasıl geçti? İki tane en azından önemli eşik vardı bu hikayede bize anlattı. Ve ondan sonra vardığı yer, dönüşüm ve vardığı yer. Ve orada da bitirdi. Öyle baktığınızda e, ki bu Refika çalışılmış bir hikaye değildi, değil mi?
Hayır değil hiç.
Doğal yapısı zaten bu. Onun için çok fazla bir şey kasmamıza veya e, uğraşmamıza veya bilmemize bile gerek yok. Bir tarafımızda bunu idrak edip buradan anlatabiliriz.
Ve aslında baktığımızda yanlış söylemiyorsam pek çok hikayede böyle bir yapı var. Hani işte çirkin ördek yavrusu diyelim, hepimizin bildiği bir hikaye. Hani kendini bir kontekste görür, diğerlerine göre çirkin bulur. Sonra oradan çıkar bir eve gider. Orada işte oradan hani ayrılmak zorunda kalır, başka bir yere gider. Orada başka bir şey başına. Yani aslında onlar aynen hani kano hikayesi şey gibi duraklar ve sonra işte o sen anlattığını unutmadığım uçarken kendi şafkını gölün üzerinde gördüğünde hepimiz onunla onu görür ve hissederiz.
Ya buna e, şey diyorlar, yani bu kahramanın yolculuğu diyorlar aslında. Yani bu her film için veya her sevdiğiniz kitap için baktığınızda aslında e, geçerli olan bir yol gibi. Sık sık dönüşümle çalıştığımızda, özellikle şu anda bütün dünya bir dönüşüm vaktinden geçtiği için belki söylemekte fayda var. Dönüşüm yol, yolculuğu genel olarak hep böyle bir takım engellerden, değil mi? O engeller sonra bir malzeme oluyor. Bir O, o malzeme aslında bizi ileri iten bir şey oluyor ve oradan başka bir şey, başka bir yere evriliyoruz. Bunu hatırlamak aslında zor bir şey yaşadığımızda bizim için kolaylaştırıcı bir tarafı var.
Evet.
Çünkü onun hikayemizin çok önemli bir parçası olarak görebiliriz. Onunla çatışacağımıza, vay be ne geldi hikayemde şimdi şöyle bir şey oluyor diye yaklaşmak. Çok çok güzel. Benim ona tek ekleyeceğim şey tabii bütün yani o kahramanın yolculuğunu daha dişi bir taraftan okuduğumuzda bir de bize yardım eden şeyler giriyor orada. Ve onlar kahramanın yolculuğunda genelde unutuluyor ama aslında kritik yerlerde hep bize yardıma koşan bir şeyler oluyor, değil mi? Senin hikayende de var. Hep bir şeyler bir yerden bize bir yardım geliyor. Onu da hep dahil etmeyi seviyorum hikayelerde. Sürekli olarak aslında bir destek ağı içerisindeyiz, hissetmesek bile.
Doğru. Bir de galiba tekrar tekrar hikayeyi anlatmak. Benim çok sevdiğim belli arkadaşlarım hikayelerini anlatmaktan hani bir kere anlattım tamam hani nasıl olsa biliniyor gibi. Halbuki bizim böyle kendi içimizdeki değerli taşlar gibi. Ve o aslında o değerli taş, hani kaşıkçı elmasının hikayesi bile hani elden ele geçtikçe üzerindeki kirpas gidip daha da parlar ya.
Bence çok doğru. Zaten bir şeyi hikayeleştirmenin büyüsü bir kere içimizde yaşayan bir çorba olmaktan çıkıyor. Hani <laughs> ona bir şekil veriyoruz, değil mi? Ve böyle gerçekten mücevher ya da taş çok güzel bir analoji. Yani bir an elinde tuttuğun bir taş haline geliyor ya da bir mücevher haline geliyor. Yani senin içindeki böyle yoğun bir deneyimden bir kere zaten bir şekle giriyor, bir hikaye şekline. E öyle olduktan sonra ve biz onu hazmettikten sonra zaten başkalarına verebileceğimiz bir hediye de oluyor o.
Süper.
O zaman çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Sana ulaşabilmeleri için detaylar ve bilgiler sana, bana, bilgilerimiz muhakkak programda da var. Ee, oradan ulaşabilirler. Ben bu şeyle biraz ateşli bir yemek yapayım o zaman, olur mu?
Çok isterdim seninle şimdi mutfağa girmek, yanında oturmak, sohbet etmek, çay içmek ve sonunda da tatlı yemek çok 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 isterdim. <chuckles>
Sen benim yanımdasın hep.
İyi, tamam.
Çok teşekkür ederim.
Benim için de yiyin. <chuckles> Çok teşekkür.
<laughs> Tarif olarak nasıl bir şey, nasıl bir şey? Bir anda aklıma şöyle bir şey geldi. Benim yolculuğumu başlatan bu güzelim kadayıf. Ve çok sevdiğim bir diğer malzeme muz. Kadayıf ve muzdan bu yabancıların upside down dediği yani alt üst pastaları var. Ben bunu neden kadayıftan yapmayayım dedim. Biraz da aslında hani hayatım alt üst olacak diye korkma, ne biliyorsun hayatın altının üstünden daha güzel olmadığını deyip Şems Tebrizi'ye şöyle bir hani göz kırpıp tarifimize başlayalım. Bu arada hani bu vesileyle de ben de böyle kendimce böyle bir tarif geliştirmiş oldum. Daha evvelden böyle bir tarif yoktu. Böyle üç çorba kaşığı kadar tereyağı. Burada böyle kadayıfım var. Taze kadayıf yufkacılardan alabilirsiniz. Bunu böyle birazcık açıyorum. Çok da künefe gibi parçık pinçik etmeyeceğim. Sadece böyle açıyorum. Şimdi daha tereyağımın hepsi erimedi. İçindeki parçaları sanki böyle buz küpleriymiş gibi. Birazcık aslında içindeki tereyağını soğutmak için de kullanıyorum. Çünkü kapkaynar olursa hamurlaştırır. O yüzden böyle şimdi kadayıfın üzerine bir çorba kaşığından biraz fazlasını koydum. Şimdi tekrar açıyorum. Bunun içine iki dolu tepeleme kahverengi şeker, hatta birazcık daha koyuyorum, bir buçuk gibi. Kahverengi şeker koyuyorum. Çok karıştırarak değil, tavamı ileri geri götürerek şekerin erimesi için bekletiyorum. Birazcık da altını kısıyorum. Bu arada bu yağladığım kadayıfın bütün taneleri tereyağından nasibini alsın diye elimle ovuyorum. üç tane memleket muzum var. Memleket muzu olduğunu nereden anlıyoruz? Küçük ve güzel kokuyor olması lazım. En güzel gösterge kokusu. Ortadan ikiye şöyle kesiyorum. Şimdi burada şekerim eridi. Bir iki damla limon koyuyorum. Sonra bu muzları böyle yerleştiriyorum. Ardından bunları böyle daha iri parçalar şeklinde. Yalnız şu an çok kızgındır, dikkat edin.
Tabii senin elin kalaylı.
Hayatta da ne zaman kalaylıyım, şerbetliyim dersen hayat sana tekrar yeni bir test veriyor. O yüzden hiçbir zaman çok güvenmemek lazım. Bir taraftan böyle şimdi muzlar karamelize olmaya başladı. Bunun içine bir çorba kaşığından birazcık daha az daha kahverengi şeker ilave ediyorum. İkisi içinde kahverengi şekeriniz yoksa beyaz şekerle de olur. Kahverengi şekerle biraz daha böyle renk koyulaştığı için etkisi biraz daha dramatik oluyor.
Böyle tipi fena değil ama kenarları yamuk. Onun için şöyle tahta bir spatula alıyorum. Kenarlarını şöyle düzeltiyorum. Ve şimdi artık kendisi fırına girmeye hazır. Metal saplı bir tava o yüzden önemliydi. iki yüz derece fırında fırının ortasına koyacağım. Bu şekilde yaklaşık yarım saatle kırk dakika arası pişecek. Sizin fırınınızın ve kadayıfınızın, tavanızın büyüklüğüne göre birazcık değişebilir. Kadayıfın güzel rengi değiştiğinde ve çıtır çıtır lezzetli gözüktüğünde bu iş tamamdır. Şimdi hazırsak bir, iki, üç, hop. Darararın. Hoppa. Şu an bu muz olduğu için bir parça böyle yok olur gibi. Sizin koyu gördüğünüz yerler yanık değil, tam çok güzel karamelli. Üzerine de böyle küçük parçalar halinde kaymaklar ekliyorum. Bu tarifin güzelliği doğuyla batı, modernle klasik hepsi bir arada. Şöyle. Ve bu kadar bir dilim çıtırtısıyla falan insanı inanılmaz mutlu ediyor. Bu bir tarifin ötesinde aslında size fikir vermesi için güzel bir teknik. Bunu farklı meyvelerle farklı şekilde yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. İlk defa olarak Woman of the World için böyle bir video çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sürçülisan ettimse affola. Hayal gücü bizim, memleket bizim, bu dünyanın bütün kaynakları bizim, hikayeler bizim. Hikayeler bizim olduğu için ne olur siz de kendi kadın hikayelerinizi anlatın. Herkese anlatın. Bildiğini tahmin ettiğiniz insanlara dahi anlatın. Tahmin etmeyeceğiniz sonuçlar olacak. Hikayeyi anlatmak kolay değil. Gördünüz siz de. Zorlanıyorum ama hepsi iyi niyetle olduktan ve gönlünüzün güzelliğiyle olduktan sonra çok güzel kapılar açacaktır. Evet, dünyada belki bugün kadın olarak yaşamak, erkek olarak yaşamaktan daha zor olabilir. Ama kadın olarak yaşamanın daha kolaylaştığı, daha güzel, kadınların bu kolaylaştıkça dünyanın daha güzel olduğu bir yer mümkün. Ve bunu hep beraber yapabiliriz.